iki bin yirmi bir T Y T'de çıktığında neredeyse herkesi eledi. Sen önüne çıkarsa yanlış yapmamak için benden dinle. N bir doğal sayı olmak üzere bilmem ne ifadesinin rakamları toplamı kırk dörtmüş, n kaçtır diyor. Hemen baktığımda n'i tabii ki de şıklardan deneyerek bulamam. Yapmam gereken şudur. N'e belli değerler verip gidişatını izlemek. Mesela ben burada n'e üç verecek olursam ne geliyor? onun küpü bindir. bin eksi yirmi iki bölü üç. binden yirmi ikiyi çıkardım. dokuz yüz yetmiş sekiz. üçe böldüm. üç yüz yirmi altıdır. N'e dört verdiğimde bir gidişat yakalayacağım. N'e dört verdiğimde on bin eksi yirmi iki bölü üç geliyor. on binden yirmi iki çıkardım. dokuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz. üçe böldüğümde üç bin üç yüz yirmi altı geliyor. Yani benim buradan anlamam gereken, bak sayımın sonu yine ikisinde de yirmi altı geldi. Önüne de üçler eklendi. Peki kaç tane üç var burada? Benim adamın söylediğinden bildiğim bir şey var. Rakamları toplamı kırk dört. Peki şuranın rakamları toplamı sekiz ise ben bu kırk dörtten sekizi çıkardığımda önündeki tüm üçlerin rakamları toplamı otuz altı olacak mı? Evet. Demek ki buraya kaç tane üç yazacağım? otuz altıyı üçe böldüğümde on iki tane üç yazacağımı gördüm mü? Gördüm. on iki tane üç. iki basamaklı burası var. Sayım kaç basamaklı oldu? on dört basamaklı olmuş oldu. Şimdi bundan sonrası çok kafaları karıştı. Neden? on dört çıktıysa cevap on dört mü on beş mi? Ona da şöyle bakabilirsin. N'e üç verdiğinde cevap üç basamaklı çıktı. N'e dört verdiğinde cevap dört basamaklı çıktı. Cevap on dört basamaklı çıkıyorsa demek ki n'im on dörttür. Umarım anlaşılır olmuştur. Takip edip abone olursan çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.